Sekiz, bir.
Pardon, pardon telefon.
Peki. Devam.
Alo Barış. Nihayet döndün.
Gizem, çok affedersin. Acayip yoğundum. Arayamadım seni bir türlü. Geldin mi İstanbul'a?
Geldik geldik. Provaya başladık bile. Sen bugün başhekimliğe başlıyordun değil mi?
Evet.
Hı. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Çok şey feda ettin orada olmak için. Umarım karşılığını alırsın.
Umarım.
Ee, Barış bu arada şey, e, avukat birkaç tane evrak verdi. İmzalamamız için. Ben imzaladım da. İstersen akşam sana da getireyim. Halledelim bir an önce.
Bitsin gitsin diyorsun.
Sen de bir an önce bitsin istemiyor musun? Hem zaten bitmedi mi?
Bitti. Ama en azından kavgasız gürültüsüz bitti.
Hı hı. Evet. En azından ayrılırken yaralamadık birbirimize.
Ne yalan söyleyeyim, anlaşmada boşanmada bu kadar iyi anlaşacağımızı düşünmemiştim.
Hı. Biz zaten iyi arkadaştık Barış. Kötü karı kocaydık o kadar.
Gizem. Aslında ben...
Başhekimim, acil imza gerekiyor.
Ee, Gizem.
Kapatman lazım.
Evet. Kusura bakma. Akşama görüşürüz.
Hı hı. Görüşürüz.